Evet, gerçek sayılar. Şimdi sayı kümelerini hatırlıyoruz değil mi?
Evet. Ünitemizin son kısmında şöyle bir gerçek sayı ne?
Evet. Gerçek sayı.
Diğer kümelerle olan evet, yabancı onlar.
Diğerleri yalancı sayı mı?
Diğer kümelerle bağlantıları ve en sonunda sana o şemayı yine çizdireceğim.
Evet, hadi bakalım.
<laughs> Sen seversin onu çizmeyi. Çok güzel çiziyor.
Aynen, aynen. Liselerde çizdik.
Şimdi neydi kümelerimiz mesela?
Şimdi ortaokulda da.
İlkokuldan beri çalıştığımız, bildiğimiz doğal sayılar.
Bir, doğal sayılar. Doğal sayılar.
Evet.
Doğal sayılar arkadaşlar şöyle. Doğal sayılar sıfırdan başlıyor. Bu çok önemli bizim için.
Hı hı.
Bu parantez küme parantez. Burada tek tek elemanları gösteriyoruz. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ben masaya çiziyorum. 8. Böyle gidiyor 8'e kadar.
8'e kadar diyormuşum. <laughs> Çünkü siz 8'siniz.
Buradan gidiyor sonsuza kadar ilerler. Yani o 1 milyon da dersiniz, 5 milyar da dersiniz.
Sonsuz elemanlı.
Evet, sonsuz elemanlı bir kümemiz var.
Evet.
Ama sıfırdan başlamasına burada dikkat ediyoruz.
O çok önemli. 0 bir doğal sayıdır.
Doğal sayılar sıfırdan başlıyor. Sayma sayıları derken şöyle düşünün. Sınıftaki arkadaşlarınızı saymak isteseniz nasıl başlayacaksınız? 0, 1 böyle bir başlama yok.
Hı hı. 1 diye başlıyoruz.
1 diye başlıyorsun. O zaman bu 1 ile başlıyor. Aynı şekilde buna pozitif doğal sayılar da deniyor değil mi?
Hı hı. Diyebiliriz. 0 çünkü nötrdür.
Evet. Evet. Pozitif doğal sayılar gibi bazen söylemler duyabiliyoruz.
Hı hı. Bu da sonsuza kadar gidiyor.
6, 7, 8 aynısının sadece 0 olmayan versiyonu.
Hı hı.
Normalde bize bir hocamız matematik bölümündeyken kapayamazsınız demişti.
Kapayamazsın demişti değil mi?
Sonsuza kadar gider demişti o.
Hı hı.
Yani kapanmaması daha doğru bir tasvir demişti. Bazen öğretmenlerimiz kapayabilir, bazıları açık bırakabilir.
Hı hı.
Orada artık tercih <laughs> meselesi diyor.
Şu iki küme ne kadar aslında birbirinin aynısı gibi. Yani küçücük bir sıfır farkıyla.
Aynısı gibi tek farkımız evet şu nüans, sıfır farkı.
Hı hı. Evet. Tam sayılar.
Evet, tam sayılar. Tam sayılar arkadaşlar. Tam sayılar nasıl? Aynılarını alıyorum.
Hı hı.
Aynılarının bir de negatiflerini alıyorum. Yani eksi sonsuzdan geliyor. Artık kapamış gibi olduk bunu.
Hı hı.
Bunları da hadi kapayalım artık, ayıp olmasın.
Hı hı.
Geldi. Eksi 2 örneğin.
Hı hı.
Eksi 1, 0, 1, 2 yine doğal sayı gibi sonsuza kadar ilerler.
Doğal sayı gibi gidiyor artık. Hı hı.
Burada ne mantığımız çıkıyor? Bu ikiye ayrılır mı? Pozitif negatif diye.
Evet. Yani sayı doğrusunun soluna geçiyoruz artık burada.
Yani evet. Şimdi burada o zaman bunun bir pozitif bir de negatif yanı olabilir değil mi?
Negatif sayılar var. Hı hı.
Buna da dikkat edelim.
Evet.
Böyle bir gösterime de denk gelebiliriz.
Hı hı. Şöyle kalemi şöyle koyarsam galiba şuradan itibaren olan üste yazdığımız pozitif.
Evet. Evet. Şuradan itibaren olan kısım Z artı olarak gösteriliyor.
O zaman şuraya kalem.
Bu tarafta Z eksi olarak gösteriliyor. Sıfırın bu da işaretsiz bu.
Bu nedir? Hı hı.
İşaretsiz. Yani işaretsiz nötr. Nötr olarak.
Hı hı.
Nötr. Bu Fransızca oldu.
Notre.
Nötr. Nötr.
Notre Dame'ın kamburu.
Nötr işareti olmayan. Yani artı veya eksi değil.
Evet, şimdi arkadaşlar.
Evet. Yönlü sayılar diyorlar tam sayılara.
Evet, yönlüsü.
Artı taraf, eksi taraf olduğu için.
Evet. Ve bu aslında neden oluşuyor bir nevi? Hem z artının hem z eksinin hem de sıfırın bir araya bir birleşiminden oluşuyor.
Hı hı. Birleşimi.
O zaman şöyle bir kümelerde birleşim işaretimiz var.
Evet. Evet. Yukarı doğruydu.
Yukarı doğru bir ters böyle bir bardak koyuyoruz.
Hı hı.
Tek bir eleman sıfırı koyalım.
Negatifler. Ha, ya da sıfırı.
Ondan sonra birleşim üstüne yazıyorum.
Köprüyü ortaya koyayım diyorsun.
Bizim bir matematik öğretmenimiz böyle yapardı. Silmeyince tahtayı biz.
Delirtirdi canım.
<laughs> Üstüne yazardı.
<laughs>
Tahtayı silmezse hemen biri kalkıp aynen üstüne yazmaya başlardı böyle.
Evet. Egoya bakar mısın ya?
Evet, çok çok iyi, çok iyi hocaydı.
Tahta silmezler.
Buradan selam söylüyoruz.
Üniversitelerde bazen oluyor. Üniversitelerde mevcut böyle.
İsmini vermeyeyim, belki kızar. Arar telefonu.
Rasyonel sayılar. Şimdi rasyonel sayı A ve B tam sayılar ve B sıfırdan farklı olmak üzere A bölü B şeklinde yazılabilen sayılara rasyonel sayılar denir.
Evet. Yani o zaman bu 3 rasyonel mi?
Paydası 1 olduğu için gayet de rasyonel.
O zaman paydası 1 olduğu için A bölü B şekline uyuyor.
Evet. Evet.
Eksi 2 altına 1 yazabilir miyim?
Evet. O da rasyonel.
1 bölü 2.
Hı hı. 5 bölü 7.
Eksi 5 bölü 7. İkisi de bunların tam sayı.
Tam sayı.
1 tam 2 bölü 3.
Bu burada olmasa bozmuyor.
Evet.
Bileşiğe çevirebiliyoruz.
O zaman 1 tam 2 bölü 5'i, bu kalem yazmıyor, şunu şutlayalım şöyle.
Hı hı.
1 tam 2 bölü 5'i ben nasıl yapıyordum?
Hı hı.
5 kere 1 5.
5, 2 daha 7.
2 daha 7 bölü 5.
7 bölü 5.
O zaman bu ne oldu? Rasyonel oldu.
Formata geldi yine.
Evet, o formata getirdik. 70 0,4 4 bölü 10 yazsam bu da oluyor.
Bölü 1. 4 bölü 10. Evet. 3 bölü 9.
O zaman bu neydi? Engin hocamızın dediği gibi 3 bölü 9 olarak yazıyorduk.
Hı hı.
Bu da bir rasyonel sayı oldu.
Payda 0 olamayacağı için tanımsız oluyordu biliyorsunuz.
Evet.
A bölü B biçiminde.
Ona dikkat edelim. Yani sayı sıfırdan farklı bir sayı bölü 0 bu tanımsız oluyordu.
Hı hı. Evet.
Tanımsız. Şunu da hatırlatalım. 0 bölü 0 da tanımsız demiyorduk bunu arkadaşlar. Böyle ezberleyelim.
Lisede gelecek karşımıza.
Belirsiz deniyor.
Belirsizlik.
Lisede ezberleyelim.
Bu rasyonel sayıların da bu arada simgesi şu lise <laughs> şimdi ezberlemeyelim.
Lisede ezberleyelim yalnız. Şu an bakma. <laughs> Q ile gösteriliyor.
Q sembolüyle gösterilir rasyoneller.
Aynen öyle.
O zaman şöyle bir şey diyebilir miyiz? Bu da rasyonelse, bu da rasyonelse, bu da rasyonelse.
Kim rasyonel değil?
Önceki sayfada hangimiz <laughs> rasyonel değiliz ki?
Evet.
Önceki sayfadaki doğal sayı, sayma sayı ve tam sayılar kümesini yutmuş bu.
Hepsi yutmuş. Aynen öyle.
Kapsamış diyoruz biz buna.
Kapsıyor. Evet, kapsıyor.
Evet. Yani şimdi o kapsama kapsamama hikayesini finalde çok iyi göreceğiz zaten.
İrrasyonel.
Şimdi geldik bu yılki mevzumuza.
Kesin. Evet. İrrasyonel.
İrrasyonel. Yani rasyonel olmayan gibi bir şeyi var.
Rasyonel olmayan. Yani bunlar biraz aslında şöyle düşünebilirsin sözcük anlamı. Rasyonel olan böyle akla mantığa uygun bir şekli olan, evet, rasyonalizm, <laughs> evet, felsefe, bir şekli olan, irrasyonel ise bir kalıba uymayan, herhangi bir şekilde bir formata alamadığımız tipte sayılara deniyor.
Hı. Rasyonalizm gibi. Hadi felsefeye girelim. Bu da şuraya yazayım. Evet. Hı hı.
Yani burada irrasyonel dediğimde bu sayılar Virgülden sonrası sonsuza giden, hesap makinesinde deneseniz error alacağınız sayılar düzensiz gidiyor ve mesela evet, devirli mesela bu rasyonel sayı neden?
Hı hı. Yani düzensiz giden. Mesela orada sonsuza gitmede mesela devirliler de sonsuza kadar gidiyor. Evet.
Ben bunun 1 milyarıncı basamağını bile bilirim.
Düzenli gidiyor yani.
Düzenli gidiyor.
Evet.
Evet, bunu bilebilir miyim?
Pi sayısı düzensiz gidiyor.
Bunu süper bilgisayarlarla falan hesaplıyorlar.
Ömrünü vermiş adamlar var bunun virgülden sonrasına.
Evet, ezberliyorlar değil mi böyle sürekli?
Abi bir de şey bulmak için kesin bir yerde bitiyor bu falan diye ama o sonsuz bir şeye giriyor yani.
Evet.
Düzensiz gidiyor. O yüzden irrasyonel sayıların en yüksek temsilcisi aslında pi sayısıdır diyebiliriz.
Aynen öyle. Hatta öyle bir sayı ki bunlar irrasyonel sayılar. Bu irrasyonel sayıların içine baktığında işte doğum tarihini, telefon numaranı, işte posta numaranı, her şeyi bulabiliyorsun.
Hı hı. Onlarla ilgili çok güzel şeyler var. Hı hı.
Çünkü en nihayet sonsuza kadar sayılar değişken bir şekilde geldiği için bir yerde denk geliyor.
Evet. Hı hı. İçinde kesin bir şey de barındırıyor yani.
Evet. O nedenle
O zaman tanım olarak hani ne diyoruz? O zaman pay ve paydasını tam sayı olarak ifade, yani bir kesir biçiminde yazamıyoruz ve virgülden sonrası da düzenli gitmeyen, sonsuza kadar düzensiz bir şekilde giden sayılar.
rasyonel olmayan.
Kökten çıkamayan sayılar da öyle değil mi? Mesela karekök 36 6'dır.
Evet.
Rasyonel oluyor.
Evet. Yani karekök 36 dedik mi?
Ama
6 bu elemanıdır işareti yapalım.
tabii. Evet.
Hangi kümenin rasyonel sayıları?
Tabii. Ama mesela karekök 2. Şimdi bu çıkmıyor.
Evet.
Yani bu 1.4 nokta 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 gidiyor. O yüzden kök dışına çıkamayan kareköklü sayılar irrasyonel sayılar kıvamına gelir. Ha peki bu hocam bunu çıkartıyoruz. Bu ne oldu? Bu 5 kök 2 oluyordu. Tamam 5 çıktı da sonuçta şey çıkamadı.
Kök 2 çıkamadı.
O yüzden artısıyla eksisiyle kök dışına çıkartamadığımız kareköklü sayıların hepsi irrasyonel. Bir de pi sayısı şurada arkadaşlarımız şuna takılmış olabilirler. Buna Euler, ünlü matematikçi, toprağı bol olsun <laughs> yani.
Top. Evet.
Lisede çok gelecek karşımıza.
Öyle.
Onun bulduğu bir E sayısı var. Bu da yaklaşık böyle bir hani pi sayısı nasıl 3,14 falan gidiyor. Bu da yaklaşık 2,71 civarı bir sayıdır lisede.
2.71.
İşte logaritma konusu diye bir konu var. İsmi de çok sempatik geliyor.
Evet.
Ben bunu ortaokul öğrencilerine söyleyeceğim.
Logaritma.
O zaman göreceksiniz. Pi sayısı, E sayısı bunlar irrasyonel sayıların en güzel temsilcileridir.
Evet.
Bu da Q üssü. Hani Q rasyonel, irrasyonel.
Q üssü. Buna ortaokulda I ile de gösterebiliyoruz.
I ile ir bile var.
Evet. Evet.
Hani bir yerde ir falan diye bile yazdığını gördük.
Yani I da gösterilebilir. Q üssü de, yani bunun tersi ya da I ile de görürseniz şaşırmayın.
Evet. O da yabancı gelmesin. Şimdi geldik işte reel sayılar, gerçek ya da gerçel diye aslında biz hep görürdük değil mi?
Evet.
Üniversiteyken filan da gerçel sayılar, gerçek sayılar, reel sayılar.
Gerçel deniyor. Gerçek de deniyor.
Oradan zaten anlamını real'dan da yakın gayet değil mi?
Evet. Şimdi rasyonel ve irrasyonel sayılar kümesinin birleşimini Gerçek sayılar kümesi oluşturur.
Şimdi burada neymiş? Birleşimi.
Şimdi bunları birleştirince gerçek sayılar. Aslında arkadaşlar olay şu. Şimdi biz ilkokuldan beri sayıları görüyoruz değil mi? Böyle nokta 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 nokta.
Hı hı.
Aslında bize böyle sayı doğrusu çizerler.
Hı hı.
İşte sayı doğrusu ilkokulda. Ben de öyle öğretmenim öyle öğretmiş bana.
Hı hı.
Eksi 4 mesela ilkokulda bunu öğrenmem işte atıyorum 4, 5, 6 böyle gitsin 7.
Hı hı. Evet.
Fakat gerçekte bu ben ilkokulda rasyoneli, irrasyoneli bilmediğim için bu tam sayılar böyle gösterilmez normalde. Bu yanlış olur ilkokulda.
Hı hı.
Aslında bu tam sayıları göstermek istiyorsam şöyle nokta nokta gitmem lazım benim. Sonsuza kadar. Değil mi? Burada atıyorum eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 sonsuza kadar gitmem lazım.
Hı hı. Evet.
İşte matematikte bu sayıların arasında sonsuz bir boşluk vardır. Yani yürümeye çalışırsam ben şu arada boşluğa düşerim. Sonsuza şey var ya, Mario düşüyor.
Evet. Bu yani sanki hiçbir şey yokmuş gibi orada.
Aynen. Şimdi burada ihtiyaçtan bizim rasyonel sayılarımız yani 0 ile 1 arasında örneğin 1 bölü 2, 1 bölü 3 gibi sayılarla doldurma çabamız oldu.
Aslında var. Değil mi? 1 bölü 999 bile var orada ona bakarsak.
Var aynen. Yani bunu biz rasyonel sayılarla bayağı bir yoğunlaştırıp dolduruyoruz. Ancak evet neredeyse oluyor.
Düz çizgi oluyor artık neredeyse.
Ancak yine de düz bir çizgi olamıyor ve oradaki şu boşluklarda yine yürüyemeyip düşebiliyoruz. Onu da arkadaşlar irrasyonel sayılar yani Q üssüyle dolduruyoruz.
Evet. Hı hı.
Ne oluyor? Onları da aralara koyunca artık bu düz bir çizgi oluyor.
İşte burada reel sayılar oluşturuyor.
Aynen. Bu da reel sayılar. Şöyle bir, bu süs bu arada, bu ne diye düşünmeyin. Ben bunu böyle süslü yapıyorum.
Evet.
Kitaplarda süslü oluyor.
Hı hı.
Reel sayılar oluyor. Yani rasyonel ve irrasyonelin birleşiminden oluşuyor. Yani biz kümeleri çizmeye çalışırsak şeması şimdi şeması evet şimdi birden başladık.
Şemasını bir görelim şimdi.
2, 3, 4, 5, 6, 7 böyle gidiyor.
Hı hı. Birden başladığına göre sayma sayıları kümesi oldu bu demek ki.
Sonsuz tane eleman var.
Evet.
Buna ben N diyebilir miyim? N kümesi ya da farklı kalemlerle yapalım.
N artı bu hatta.
N artı, N artı.
Evet.
Bunun hemen üstüne bir küme daha çizeyim.
0 oluverse.
Şöyle biraz daha büyük bir küme çizeyim.
Hı hı.
Bir de dediğin gibi sıfırı koyalım buraya.
Hı hı.
Bu N olsun.
O zaman bu doğal sayılar kümesi oldu.
N olsun. Bunun üzerine bir kat daha büyütelim. Sıfır da var. Bunlar da var.
Negatifleri de katalım.
Negatifleri de katalım. Eksi 1 gelsin, eksi 2 gelsin, eksi 3 gelsin, eksi 4 gelsin. Şu yanına koyduğum nokta elemanı sembolize etmekte kullanılır küme çizerken.
Hı hı.
O çok önemli arkadaşlar. Onu şimdiden öğrenin. Eksi 7 gelsin, eksi 1000 gelsin.
Hı hı.
Sonsuz tane eleman.
Sonsuz tane var. Evet.
Bu ne oldu? Hepsini kapsadığı için 0, 1, 2, 3, 4, 5 negatifler bu tam sayılar oldu değil mi?
Tam sayı. Hı. Burada ne yok şimdi? Kesirler yok.
Evet.
Buçuklu sayılar yok.
Evet.
Evet.
Kesirliler yok. Şimdi kesirlileri de Bir üstüne kesirleri koyarsak ne oluyor şimdi?
Hı hı.
Şöyle büyük bir küme daha çizelim. Buraya rasyonel olan sayıları koyalım.
Hı hı.
3 bölü 2, eksi 5 bölü 4, işte 1000 bölü 3, 7 bölü 9 gibi gibi.
Gibi gibi. Hı hı.
Negatifleri de var tabii.
Hı hı.
Şimdi bu bizim için rasyonel sayılar oldu.
Artık rasyonel sayı. Q oldu.
Q oldu. Bundan bir üstünde ne vardı? Üstünde demeyeyim de dışında komşusu bununla küs olan, tamamen anlaşamayan, tam tersi.
Bunlar haricinde.
O neyse antisi.
Antisi evet.
<laughs> Evet. Kök 2, eksi kök 3, pi, e gibi sayıların olduğu, işte kök 5, kök 7, kök 7 bölü kök 3 örneğin.
Pi sayısı, E sayısı evet. Bunlarla teması yok bu kümenin. Mesela bunların hepsi birbirini içeriyor. Birbirine ortak bir sürü eleman var. Fakat bu küme böyle şey gibi.
Evet.
Karantina burası böyle. Hiç bunlarla alakası yok.
Aynen. Şuraya eksi pi bile koyarım ben.
Tabii tabii.
Bu kümenin adı da Q üssü, yani irrasyonel, I ile de gösterebiliyorum.
Evet.
Tamam, şimdi bunlar bittikten sonra artık hepsini kapsayan kümemi çizdiğimde ben şöyle büyük bir küme.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunun adı ne?
Artık bu işte gerçek sayılar dediğimiz reel sayılar kümesi.
Evet. R. Bu da R oluyor arkadaşlar.
Aslında şey bile yapabilirdik değil mi? Tam şöyle hani şu çizgilerden şöyle değil mi?
Öyle alabilirdik.
Hani çünkü buraya yazacağım artık başka eleman var mı?
Yok.
Yok, hani hepsi zaten. Şöyle bile direkt şu mavi çerçeve bile yapsak olurdu değil mi? Şu şekilde.
Aynen öyle.
Bu işte zaten direkt reel sayılar ama biz burada tabii Q ile falan karışmasın diye Ahmet Hoca daha yukarıdan çizdi.
Evet.
Yani buralarda eleman yok artık şu an.
Oralar boş.
Olup olacak olan tüm şu dikdörtgenin içinde.
Uzay gibi.
Evet, çalıştığımız en büyük küme bu. Fakat liseye geçtiğinizde bunun bir üstünde göreceksiniz.
Evet.
Orada karmaşık sayılar diye bir küme var. Reel sayıların da işte bu böyle çizeceğiz o zaman. İşte bu üstüne. Onu artık oraya geldiği zaman söyleyeceğiz.
Evet.
Şimdi örneklerimize bakalım. Aşağıda verilen sayılardan rasyonel olanlara Q, irrasyonel olanlara I harfi koyalım. 3 bir tam sayıdır. Tüm tam sayılar. Şöyle diyebiliriz. Bütün tam sayılar aynı zamanda bir rasyonel sayıdır.
Aynen.
Ama bütün rasyonel sayılar tam sayı diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Değil mi?
Diyemeyiz.
Bazıları tam sayı olabiliyor. O zaman buna bir Q koyarım. Aynı şekilde bu da rasyonel sayıdır. Kök 5. 5 kökün dışına çıkabiliyor mu? Çıkamıyor. O zaman bu irrasyoneldir. 4 bölü 5 A bölü B biçimde yazıldığı için rasyoneldir. Kök 16. Ha, kök var kesin o zaman bu irrasyonel. Hayır. Bakıyorum bu tertemiz 4. Yani o yüzden bu da rasyoneldir. Pi sayısı zaten en büyük temsilcisi irrasyonelin. Eksi kök 75. Bakıyorsun kökün dışına tam sayı olarak çıkabiliyor mu? Çıkamıyor. O zaman bu da irrasyonel. 0,7 7 bölü 10 şeklinde yazabildiğim için Rasyonel. Devirli sayılar evet sonsuza kadar gider ama düzenli şekilde devrettiği için rasyonel. Bu çok karıştırılıyor. Hani virgülden sonrası sonsuza gidenler irrasyonel diyoruz.
Evet.
Sonra devirliler de sonsuza kadar gittiği için o zaman irrasyonel. Hayır, düzenli gittiği için devirli ondalık sayılar rasyoneldir arkadaşlar. Bu ne?
Hı hı.
3 üzeri eksi 2. Üslü sayılar. Görmedik biz onu. Neydi bu? 1 bölü 9 muydu?
Evet.
A bölü B biçiminde oldu. İrrasyonel. Kök 13 çıkmaz, çıkamaz. İrrasyonel. Kök 0, 0'a eşittir. Rasyonel. Bu nedir? Rasyonel R yazacaktım az kalsın. Q'da A bölü B biçiminde. Şimdi burada ilginçliklere gelin. 3 kök 7 çarpı kök 7. Bu işlemi yaparsan kök 7 ile kök 7'nin çarpımından ne geliyor zaten? 7 geliyordu. 3 kere 7 21. Tertemiz rasyonel sayı. Kök 3 artı kök 1. Kök 3 kökün dışına çıkmaz. Kök 1 1'dir. Bu ikisi toplanmaz, çıkarılmaz. Böyle kalır. Ne oluyor peki? Burada bir kök 3 gibi bir irrasyonel sayı 1 gibi bir rasyonel sayıyla topluyorum. Sonuç ne oluyor? Ne oluyor? Virgülden sonraki kısmı kalıyor bunun. Değil mi? Geliyor bana virgülden sonraki kısımları toplarsın ya kendi içinde. Mesela kök 3 nasıl bir şey? Aşağı yukarı işte 1 virgül küsürlü bir sayı. 1 ile topladığında ne oluyor? 2 virgül nokta nokta. Buradaki düzensizlik devam ediyor. O yüzden bu da yine irrasyoneldir. Burada şuna dikkat çekmek istiyorum. O zaman şöyle bir şey diyebilir miyiz? Bir irrasyonel sayıyla bir tam sayının toplamı ya da farkı yine kesinlikle irrasyonel.
İrrasyonel sayı.
Peki şöyle diyebilir miyiz? İki irrasyonel sayının toplamı veya farkı kesinlikle irrasyonel midir? Şimdi onu bir görelim.
Bilemedim. Evet.
Mesela 3 kök 2 ile yazalım. 3 kök 2 artı 2 kök 2 gibi düşünürsek 5 kök 2 yaptı.
2 kök 2. Şimdi bu 5 kök 2.
O zaman hep irrasyonel oluyor.
Evet.
Ama ya şöyle olursa 3 kök 2 eksi 2 kök 2 der, eksi 3 kök 2 dersen işte ne oldu?
Evet.
3 kök 2 0.
İkisi götürür 0.
Ha, o zaman 2 farklı irrasyonel sayının derse toplamı falan o zaman olabilir.
İrrasyonel sayının.
Ama bu şekilde olduğunda demek ki rasyonel sonuçlar da çıkabiliyor. Bu neymiş? Kökün dışına bunu daha önce yapmıştık değil mi? Bu 9 bölü 100'dü.
Evet. 9 bölü 100
O da kök 9, kök 100, 3 bölü 10 olduğu için ne oldu?
0,3.
A bölü B biçiminde yazabildiğim için bu da rasyonel olmuş oldu.
Evet. Rasyonel.
Evet, aşağıdaki tabloyu uygun işaretlerle dolduralım. Şimdi tik atacağız veya çarpı koyacağız.
Hı hı.
0.
İlkini ben yapayım.
Tamam.
0. Bu bir doğal sayı. Aynı zamanda tam sayı, rasyonel sayı, irrasyonel değil.
Evet. Tam sayı.
O zaman gerçek sayı.
Hı hı. Evet. Şuraya bir o zaman ne yapalım? Bir çarpı atalım.
Evet.
8,4, 8 tam onda 4. Doğal sayı değil.
Hı hı. Tam sayı değil.
Tam sayı değil. Rasyonel, irrasyonel değil. O zaman gerçek sayı burada olmuş oldu.
Kök 3. Doğal değil, tam değil, rasyonel değil, irrasyonel. O zaman gerçek sayı.
Evet. Pi sayısı zaten neydi?
Aynı zamanda.
İrrasyonelin en büyük temsilcisiydi. İrrasyoneller de bir gerçek sayı sonuçta.
O zaman bunların hiçbiri değil.
Bunların hiçbiri olmuyor.
Kök 49. İrrasyonel sayı.
Kök var.
Kök 49 7 olarak çıktığı için doğal, tam, rasyonel, irrasyonel değil ama gerçek sayı.
Ama gerçek sayı. 0,26 bu böyle devirli bir şekilde gidiyor.
Devirli sayı.
Şimdi doğal sayı ve tam sayı olmasını bekleyemeyiz zaten.
Değil. Tam sayı da değil. Rasyonel 26 bölü 99 çünkü bu değil mi?
Rasyonel gerçek sayı ama irrasyonel olmuyor. Evet, kesire çevirdiğimizde 11 bölü 5 galiba o.
11 bölü 5.
Evet.
11 bölü 5. O zaman doğal sayı. Doğal sayı değil. Tam sayı değil.
Tam sayıda değil.
Rasyonel, irrasyonel değil.
Rasyonel.
Reel.
Evet. Kök içerisinde 2,25. O nasıl? Onu şu yukarıda çözeyim.
Evet.
Neydi bu? 225 bölü 100'dü.
Hı hı.
O da kök 225 15'ti. Kök 100 10'du. Bu da ne yaptı? 1,5. Bu rasyonel sayı çıktı.
Evet.
Rasyonel sayılar zaten aynı zamanda gerçek sayıdır.
Şunlar olmadı o zaman.
O zaman bunlar olmaz.
Eksi 10. Doğal mı? Doğada eksi 10 yok. Tam sayı. O zaman rasyonel, irrasyonel değil ama reel.
Evet. 2 virgül çok gitmiş ama durmuş. Ha, ama durmuş yani sonuçta belli.
176.531. Evet, durmuş.
O zaman bu bir tam sayıdır diyormuşum.
Doğal ya da tam. <laughs> Tam. O zaman tam bir sayı var.
<laughs> O zaman bu bir rasyonel sayıdır. Kesir olarak ifade edebilirim bunu. Fakat tabii ki tam sayı ve doğal sayı değildir.
Evet.
Aşağıda verilen ifadelerden kesinlikle doğru olanları belirtelim. Zaten şu kesinlikle kelimesi geçtiği yerde şöyle bir yavaş yavaş okumak lazım böyle soruları.
Tamam. Evet. Şu çok önemli.
Her irrasyonel sayı bir gerçek sayıdır. Evet, o kocaman kümenin içerisindeydi.
Evet. Bu doğru.
Her tam sayı bir rasyonel sayıdır. Evet, rasyonel sayılar kapsadığı için tam sayı kümesini evet, ifade kesin doğru.
Evet.
Üçüncü ifade diyor ki irrasyonel sayılar gerçek sayı değildir. Niye? Yazık onlara.
Evet.
Niye dışlıyoruz ki biz onu, değil mi?
En büyüğü gerçek sayıydı değil mi?
Evet.
O zaman bu yanlış.
Evet. Her iki irrasyonel sayının toplamı irrasyonel sayıdır diyor.
2.
Şimdi burada işte demin ki şimdi 4 kök 3 bir irrasyonel sayı.
Demin dediğin aklıma geldi. Yazalım. Eksi 4 kök 3.
Ha, eksi 4 kök 3 başka. Topladığım zaman sanki birbirinden çıkartmış gibi olabiliyorum.
Evet.
Yani buradan ötürü kesinlikle bir irrasyonel diyemem.
Çünkü 0 ediyor. O da rasyonel oluyor.
0 yani. Evet.
İki irrasyonel sayının çarpımı irrasyonel sayıdır. Şimdi bunu da çürütebiliriz.
3 kök 2 ile kök 2'yi çarpalım.
Evet.
1 kök 2. Ne oldu? 2 geldi buradan.
2 geldi.
3 kere 2 6 geldi.
6 geldi.
E ne oldu? Bu da olmadı.
Rasyonel. Şimdi herkesin aklına tabii şu geliyor. Aa evet, kök 5 ile kök 2'yi çarpıyorum. Kök 10 buluyorum.
Kök 10.
Tamam işte bu da irrasyonel falan ama işte çürütüldüğü durumları gösteriyoruz. Bir rasyonel sayı ile bir irrasyonel sayı çarpıldığında sonuç irrasyonel olmayabilir. Şimdi bir rasyonel sayı mesela kaç? 3 bölü 4 olsun.
Hı.
Bir irrasyonel sayı kök 2'yi çarpalım. Ne olur bu gayet de 3 kök 2 bölü 4 olur değil mi?
Benim aklıma şu geldi.
Başka bir şey yapalım.
0 vereyim ben buraya.
0 verdik. Haydi bakalım.
Öbürüne ne verelim?
Kök 7 verelim.
Kök 7 verelim. Hop.
Kalem intihar etti. 3 7.
Kök 7 verdim.
Evet.
Çarptık.
Gitti.
0. İrrasyonel oldu mu?
Vallahi gayet de rasyonel oldu bu.
Rasyonel.
O zaman olmayabilir diyor. Demek ki doğru.
Olmayabilir. Bazen olmayabilir yani.
Hı hı.
Bazen olabilir falan. Demek ki bu doğru.
Doğru. Şu.